Z takımı iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Çılgın Bilim Fuarı.
Bu sefer saklanmayacağız. Burunlarının dibine gireceğiz.
Hı? Bu şey değil mi şey?
<laughs> İlginizi çekeceğini biliyordum efendim. İşte başlıyor.
Evet sevgili bilim ve teknoloji severler, sıradaki haber tam da sizin için. Aranızda Z şehrinin kıymetli göz bebeği, çevre dostu, enerji kaynağımız müthiş Z elementinin hikayesiyle ilgilenenler vardır eminim.
Ben varım, ben varım. Ben, evet.
Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde bu etkinliği kaçırmayın. Çılgın Bilim Fuarı. Fuar bünyesinde müthiş bilim projelerini ve çıkarılan ilk Z elementini yakından görmek de mümkün. Katılmak için lütfen kanalımızı arayın. Numaramız 05.
Nerede? Nereye gitti bu kadın? Neden kapattın? Numarayı alacaktım.
Ben aldım efendim.
Aldın mı? Hadi arayalım o zaman.
Aramayalım.
Neden?
Çünkü ben aradım. Demeyin çünkü ben dedim.
Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun Vıcık?
Affedersiniz efendim. Bir an kendimi kaptırmışım. <laughs> Kanalı aradım ve tüm detayları öğrendim. Merak etmeyin. Planımız bu sergideki o nadide parçayı ele geçirmek.
Onu anladık. Nasıl alıyoruz o nadide parçayı onu söylesen. Şu fuar gezi bilimi olayına nasıl katılabiliriz?
<laughs> Hemen anlatıyorum efendim.
Neyse.
Fuara katılmak isteyenler kanalı arayıp sorulan bilimsel sorulara doğru cevap vermek zorundaydı. Ben de aradım ve soruların hepsini bildim. Bütün bilim dünyası orada olacak. Çok heyecanlıyım.
Hadi Efe, fuara geç kalma.
Ben kaçtım.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Vıcık? Böyle saçma sapan bir kılıkta nasıl gezeceğiz?
Merak etmeyin efendim. Ben her şeyi düşündüm.
Aksine o kadar çok merak ediyorum ki aklın şaşar. Hem neden ben robot kostümümle gelmedim?
Efendim, dikkat çekmemek için tabii ki.
Şimdi ne olacak babacığım?
Şşt, babayla öyle konuşulmaz çocuğum.
Vıcık.
<laughs> Sadece role giriyordum efendim.
Niye çocuk ben oluyorum? Sen niye baba oluyorsun?
Bunu size nasıl anlatsam?
Tamam uzatma. Boyum kısa anladık. <laughs>
Affedersiniz amcacığım. <laughs> Köpek işte. Havlu, oğlum ne yapıyorsun? Çok ayıp.
Aa, siz de mi buradaydınız evladım?
Bunların boyda ne işi var Vıcık? <clears throat> Babacığım.
<laughs> Bilmiyorum, gelmişler işte. Keşke gelmeseydiniz siz de evladım. Ben sizin yaşınızdayken hiç gitmezdim öyle fuarlara, bilim şeylerine falan.
Ben de üzgünüm dostum ama kurallar böyle işte. İçeride çok değerli parçalar var.
Hı? Hı?
<laughs>
Hı? Ha?
Hı?
Hani bana fuardaki ilginç icatları gösterecektin Efe?
Hepsi müthişti Ela. Düşünsene, gözlük camına kitap aktarıp okuyabiliyorsun.
Hepsinin fotoğrafını çek Efe. Görmek istiyorum.
Tamamdır. Ama şimdi kapatmam gerek. Son aşamaya geçiyoruz. Keşfedilen ilk Z elementini göreceğiz.
<laughs> Affedersiniz, az önce kulak misafiri oldum da bu ilk çıkan element kütlesini ne zaman göreceğiz acaba tam olarak?
Birazdan buraya gelecek. Sizinle daha önce tanışmış mıydık? Sesiniz sanki çok iyi tanıdığım birinin sesine benziyor.
Yo, nereden tanıyacaksınız ki? Yani biz yeni taşındık buraya zaten.
Yüz tanıma cihazı aktif. Tarama tamamlandı. Merhaba Bay B. Hoş geldiniz.
Tanıma, beni tanıma geveze çerçeve.
Hemen tanımlıyorum efendim. Asıl adı Bay B'dir. Z şehri madenlerindeki elementlerin peşindedir.
Çok kötü aman Allah'ım. Ne, Bay B mi?
Bay B ezelden beri Z şehri insanlarının huzurunu bozmaya and içmiştir. Fakat çok beceriksiz biridir.
Efendim, planımız suya düştü diyebilir miyiz? Kaçalım.
O zaman B planına geçelim. Nerede? Söyleyin çabuk. Nerede o? Z elementi nerede?
Sakın yapmayın profesör. Z elementini bu adama veremeyiz. Neler yapabileceğinden haberiniz yok.
Evet, neler yapabileceğimden haberiniz yok. Mesela elimdeki mikronyumu kullanmamı istemezsin profesör.
Evladım koşma, terleyeceksin. Hasta olacaksın.
Bu çok kötü oldu. Diğerlerine haber vermeliyim.
Oğlum, beni bekle oğlum. Dur. Umarım eğlencenizi bölmüyorumdur. Bay B fuardaki Z elementini aldı. Hemen gelin.
Biz de ona gülüyoruz Efe'ciğim. Hadi sen hemen buraya gel.
Ne? Nasıl? Neler olduğunu bilmiyorsunuz. Bay B buradaydı.
Evet Efe, biliyoruz. Her şey kontrol altında. Hadi havluyu da al ve gel.
Acele et Efe. Bunu kaçırmak istemezsin.
Peki. Hiçbir şey anlamadım ama öyle diyorsanız. Hı?
İşte böyle çocuklar. Biz Bay B'nin planlarını çok önceden anlamıştık.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle oldu Efe'cim. Bu şaşkın vıcık kanalı arayıp bilim fuarı için kayıt yaptırırken Bay B'nin kimlik numarasını vermiş.
Müzedekiler de Bay B'nin niyetini anlamış olmalılar ki anneanneyi aramışlar.
Ben de hemen laboratuvarda çalışmalara başladım ve element kristali görünümlü şöyle bir robot yaptım. <laughs>
Iy, anneanne bunu daha fazla kaldıramayacağım.
Hadi çalıştıralım şu robotu.
<laughs> Size söylemiştim efendim. Bu sefer başaracağız demiştim.
Bu gereksiz Z takımı neden bizim peşimize düşmedi? Hala şaşkın durumdayım babacığım. Ama yani vıcık.
Sizdeki bu baba sevgisi içimi titretti efendim. Bundan sonra bana baba diyebilirsiniz.
Ama ne oluyor böyle? Bu titriyor vıcık. Ay, vıcık kendine gel. Buna bir şey oluyor.
Efendim, bu element falan değil.
Ama bu da ne?
Bu bir tuzak. Bırakın şunu, kaçalım.
Bırakmam. O benim bebeğim.
Hı?
Ah, ay, aman, ah, ah, dur, dur, dur. Oh, oh, ah, ay, dur, o benim bebeğim ama. Ah, ya. Ah, ah, ah.